Dilan'ın evinin görüntüleri bir ekranlarınıza gelsin.
Aha ya.
Bir sakin olun, bir sakin olun.
Tabii.
Şu evin görüntülerini bir görelim lütfen. Evi izleyelim, Dilan'ın evini.
Ben seni büyüttüm, hiç mi hakkım yok?
Yok.
Ben annenim anne.
Ben onların yanında güvendeyim. Senin evinde güvende değildim.
İşte Dilan ve ailesinin yaşadığı o ev. Dilan, o evde köleydim dedi.
Evet, devam edelim, devam edelim. Ya bir de kalsın kalsın, gelin böyle kalın. Durun arkadaşlar, bir dakika durun.
Bunlar Dilan'ın kıyafetleri.
Dondurun, dondurun, dondurun. Dondur. Bir geleceğiz o. Senin bir sürü kıyafetin, eşyan varmış.
Ya. Attığın üst.
Zaten arkadaşım gönderdikleri iki valiz demiyor muyum?
Hayır. Hayır hayır canım.
Onlar senin gönderdiklerin mi Menekşe?
Tam olarak hepsini görmüyorum şu
Hayır. Menekşe izle şunları bak, sen mi göndermişsin?
Tamam, devam edelim, devam edelim. Baksın bir daha.
Bak.
Devam et. Devam et Hakan. Devam et.
Bir bak. Bunları Menekşe sen mi gönderdin yoksa bunlar kızın elbiseleri mi?
Bak orada çoğu da Menekşe'nin gönderdikleri, iyi ayırt et.
Yok, Menekşe'nin bir tane...
an.
Ben Menekşe'nin gönderdiği elbiseleri çöpe attım.
Bazıları evet benim gönderdiklerim. Kendisi zaten biliyor. Zaten benim
Ben onları çöpe attım.
Bir dakika, bir dakika.
aldığım yere kadar belirli o.
Sen ne kadar bu kıyafete para ödedin, masraf yaptın?
Ben tam olarak şu an hatırlamıyorum ama aldığım yere kadar biliyorum.
Allah Allah bak, Allah yukarıda görüyor ha.
Yani
Hatta Dilan geldiğinde şöyle bir şey diyebilir miyim?
Ben senin aldığın kıyafetleri çöpe attım.
söyle.
Dilan buraya tek bir kıyafetle bile gelmedi. Eğer ki kapıyı bizim alttaki oturan kadın, yani Dilan'a o evi öylesine veren kadın açabilirse ben söyleyeceğim kendisine. Dilan tek bir kıyafetle üstündekiyle geldi ve şu an ne kadar kıyafeti var.
Bak.
Artı bak Dilan çalıştığı paraya o kadar şey alamazdı. Ben şöyle söyleyeyim size. Oradaki etraftaki herkes şahit. Dilan soba almaya karar verdi. Odununa kadar ben getirdim. O odada mevcut. Erzağına kadar ben getiriyorum. Hepsi orada duruyor zaten daha. O bardaktan tutun tüm mutfak eşyalarına kadar hepsini gene ben getirdim o eve. Herkes taşıdığımı nasıl getirdim hepsini görüyor.
Menekşe bir şey sorabilir miyim Didem Hanım?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Dilan.
Bir dakika lütfen. Peki neden yaptın bunları?
Ben zaten şöyle söyleyeyim, şu an tek Dilan'ı koruduğum ya da hani Dilan'la acaba başka bir şey mi var gibisinden bir anlaşılma oluyor herkesin beyninde. Ama ben bir numara daha verdim ekibe. Hani o numarayı da arayabilirsiniz dedim. Bu kişi de
Ben başka bir çocuğa da bir erkeğe de sahip çıktım diyorsun.
evet, evet, hani ben cinsiyet konusunda yanlış anlaşılıp hani bak bu kişiye çalıştırıyor ediyor diye denmesin.
Hayır neden ama? Yani neden ama anladın mı? Şimdi neden senin kardeşin değil, bir şeyin hiçbir şeyin değil. Yani onun bir ailesi var.
Evet, o kişi de kardeşim değil.
Bu arada sen de dedin ki ben o evde köle gibiydim dedin.
Evet.
Vallahi kölenin bu kadar eşyaları varsa bilemedim yani.
Menekşe bak Didem abla bir şey söyleyeyim. Menekşe, Dilan sana soruyorum.
Hı.
Sen gideceğini planlamışsın geceden.
Hı.
Bizim ara koridor var ya.
Evet.
Siyah valizle elbiselerini, kıyafetlerini, şalını, her şeyini doldurmuşsun içine, oraya saklamışsın.
Hı.
Sen gittikten sonra ben karakoldan geldikten sonra gördüm.
Hı.
Senin aldığın bir tane kıyafeti Dilan içine koymamıştı biliyor musun?
Hayır, yazmalar içindeydi.
Babasının aldığı kıyafetleri koymuştu.
Hayır, yazmalar içindeydi.
Kendisi bana dedi ki
Ya canım benim.
Ben
ben mesajları
Senin hiç kıyafetlerin yoktu içinde.
kendisinin bana aldığı kıyafetleri koydum.
ben de
Hiç
Benim aldığım
söyleyeyim bir saniye.
yalan atma.
Şimdi gelelim.
kıyafetleri koymuştu vallahi de billahi de içine.
Ve gelirken beyaz bir sivitim vardı kışlık olarak, o da kendisinin aldıydı zaten.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Şöyle yapalım.
Diğerleri ya.
Bir şey söyleyeyim. Hasan'ın teklifi kafana yattı mı?
Evet yatmıştı da annesi şu an konuşmasıyla benim kafamı karıştırdı. Dilan gidebilir. Ben gitmiyorum.
Ne dedim ben? Ne dedim ben? Ben ne dedim ya?
Ben babasıyla konuşurken gerçekten izleyebilirsiniz o görüntüleri.
Ben seni kızı...
Gayet iyi konuştuk, anlaştık.
Bak şimdi ben de bunu açık konuşuyorum.
Zerre öyle bir şeyimiz olmadı.
Kızımın sana verilmesini istemiyorum.
Tamam, kızın giderse al diyorum zaten.
Ben istemiyorum.
Ben devlet korumasını aldıracağım.
Tamam al.
Ben istemiyorum.
Benden gelmesin tamam, devlet korumasını alınsın.
Tamam al.
Tamam,
Devlet niye alsın ki?
Al.
tedavisi.
Biz babasıyla
Devlet niye alıyor?
Ben
anlaşmıştık, farkındaysanız bu kadın ortalığı kızıştıran kadın kendisi. Babasıyla ben o kadar konuştum.
ne yaptım ben?
Hatta biz orada konuşurken gayet iyi anlaştık.
Ben annesiyim, kadın diyemezsin bana.
Adamın dediği her şeyi kabul ettim.
Annesiyim ben.
Ama farkındaysanız kadın burada yani ortalığı sadece kızıştırmaya çalışıyor.
Ne yapmışım? Ne yapmışım?
Başka hiçbir şey yok.
Ne yapmışım diyor.
Didem Hanım ne yaptım?
Yani bak siz onun konuşmasını anlamıyorsunuz.
Ne yaptım? Ha sen anlıyorsun.
Konuşmasında bile sadece bir hani ben bu kişileri biraz küçük düşüreyim gibisinden o anlamda oluyor.
İşte Dilan gibi ben saf değilim maalesef. Okumamışım ama, eğitim görmemişim ama ben kızım gibi saf değilim. Bak benim kızım okumuş, saftı götürdüm.
Bence sen sadece
Ben saf değilim.
O götürmedi ki, ben gittim ona.
ortalığı kızıştırmak istiyorsun.
Ben saf değilim.
Ben sana söylüyorum yani.
Didem Hanım dışarı çıkabilir miyim? Ben muhatap olmak istemiyorum.
Ne Menekşe'yle mi?
Gerçekten Menekşe'yle. Ben muhatap olmak istemiyorum.
Ben de zaten bunlarla muhatap olmaya gelmemiştim. Ben gelme sebebimi söyleyebilirim.
Dışarı çıkabilir miyim?
Bir dakika şöyle siz bir sakin olun, bir düşünün.
Ben muhatap olmak istemiyorum.
Ben şimdi Hasan Gelmiş olayını bir geçeyim.
Ne yapmışım? Kızımı kayırmışım. Kızımı kazanmaya çalışıyorum. Yok kötü anne olmuşum. Bunda bir kötülük var mı?
Bir şey demedi ki sana. Bir kötülük bir şey söylemedi ki sana.
Ya bakın.
Diyorsa ki Menekşe'nin getirdiği kıyafetleri çöpe attım, bir de ima
Bak o an o görüntüyü
Hayır, hayır.
yapıyor.
Ki yüz ifadesini açabilir miyiz? Gerçekten bak insanı
Aç.
Hangi ifade?
sinir edecek bir durum bu.
Ben ne yaptım?
Hangi ifade canım?
Bana bu lafları tekrarlarken o yüz ifadesini bir ekrana getirelim. Yani sanki küçük düşürür gibi bir hareket yapıyordu şu an.
Bak buram açık açık, benim alnım açık. Ben oyun oynamıyorum burada. Ben evladım peşine gelmişim. Ne oyunu?
Tamam evladının peşine düş o zaman kalkıp yok sen bak senin gönderdiğin hiçbir şey almadı gibisinden, yok bak ben bu yerlerde yaşatıyordum sen bu
Seni karalayacak. Hayır hayır. Bak seni karalayacak burada bir şey
Ya kızım bir dakika, bir dakika.
yerlerde yaşatıyorsun
söylemedim ki kızım.
Bir dakika.
gibisinden.
Ben seni karalayacak burada bir şey söylemedim.
Bir dakika kızım. Sen şimdi elbise göndermiş olabilirsin. Tamam.
Ben zaten o konuyu açmadım, karın açıyor.
Bir dakika yok. Benden konuş. Ben çocuğumuzun elbiseye ihtiyacı yok. Tamam göndermiş o senin sorunun.
İhtiyacı yok ki kızım.
Bunun elbiseye ihtiyacı yok.
Hediye göndermiştir olabilir. Ben karşı değilim.
Tamam göndermiş olabilirsin.
E o zaman niye diyorsun giderken bir de senin verdiğin kıyafetleri almamış diye?
Bizim haberimiz yok. Olabilir, olmayabilir. Ama bu şuradaki ekrandaki elbiseler etiketleri üstünde. Çoğunu da kendi kargodan istemiş.
Benim.
Bunları da ben kanıtlayabilirim. Ha sen elbise gönder göndermem ben.
Gitmeden bir ay önce de elbise sipariş etti geldi aldım.
Onun elbise göndererek haberim yok.
Yalan mı?
Olsa da bir sıkıntı yok yani bir çift elbise göndermesi bilmiyorum.
Yani bir sıkıntı yok ha. Ama sen kötüye
Peki
Ama bunun
çekiyorsun.
Menekşe oraya gelirken senin aldığın kıyafetlerle mi geldi?
Evet.
Yoksa annesinin aldığı kıyafetlerle mi geldi?
Hayır, şöyle yapacaktı zaten kendisi. Zaten kendisi çantayı hazırlarken hatta ben babasını arıyordum. Hatta bana bir de tırnaklarının, ojelerini falan silerken ki dalga geçer gibi kendisi de öyle bir hareket yaptı. Onu da babasına attım. Hani bak yani arayamazsın, ulaşamazsın gibisinden. Bak ben şu an böyle bir şey yapıyorum gibisinden şeyler atmıştı.
Gördük gördük. Geldi.
Daha sonrasında zaten dedi ki bak ben bu şeyleri alıyorum, haberin olsun. Onların zaten bana aldığı hiçbir şeyi almayacağım. Zaten onlara o kadar kinim, nefretim var gibisinden. Annem babamı aldatmış. Ben bu kadar sene susmuşum.
Vah vah. Vah vah.
Benim kinim onlara karşı bitmiyor.
Çok kötü şey.
Zaten üstüne üstün beni her gün dövüyorlar gibisinden laf yaptı.
Vah vah.
Bir de bir şey söyleyeceğim Menekşe, sen şimdi Hasan'la anlaştığını söylüyorsun babayla.
Evet, evet.
Şimdi anne de çok, bak anne o, tabii senin de annen var. Duygusal davrandığı için ve duygusal tepkiler verebiliyor. Ama baba daha mantıklı davranıyor. Açık açık ve ne söylemek gerekirse. Şimdi Dilan senin tavrın çok net mi?
Evet, evet.
Peki sen Menekşe Dilan'ı ikna edebileceğini düşünüyor musun?
Asla.
Ben ederdim. Ben hayır, açık net söyleyeyim. Ben ederdim.
O derdin. Belki edersin yine.
Yok. Ben babasıyla anlaşmıştım.
Ya annesi karışmaz.
Ne yaptım ki ben? Anlaşmana karışmadım ki ben gelmedim bile. Ben orada bile yokum.
Eve gelmez.
O yüz ifadesini gerçekten size yapılsa şu an.
Bana ilgilendirmez, bana ne?
Görmedim gibi arkamda kaldığı için bakacağım.
Size yapılsa, o hareket size yapılsa.
Sana kızgın kızgın. Düşünsene sen kendini Dilan'ın yerine koy. Bir kız seni işte annenle sorunlar yaşıyorsun. Başka bir yere empati kur.
Ben bir şey yapmadım ha.
Ben zaten babasına dedim bak dedim.
Bak bak başka bir yere gittin. Ondan sonra annen senin eve dönmeni istiyor. Senin annen var ya bence onu ya bir de başka bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika bir şey sorabilir miyim?
Bence bak şimdi şeyleri yarıştırmayalım. Senin anne duygusallığını söylüyorum. Senin annen Nermin kadar sakin kalır mıydı?
Ben zaten çok kez evden kaçtım. Hatta bazen
Anne bana hayır, onu boş ver. Senin annen Nermin kadar valla bence çok sakin. Açık söyleyeyim. Alttan alıyor, özür diliyor.
Allah razı olsun.
Sen bunu yüzsüzlük olarak yorumluyorsun. Ben başka türlü yorumluyorum. Senin annen ne yapardı?
Ekranda ayrı, dışarıda ayrı ama.
Tamam.
Allah Allah. Ya ben neysem oyum ya.
Senin annen ne yapardı? Ben ne yapardı?
benim annem de öyle tepkiler verirdi.
Sevgili izleyiciler, siz annesiniz ya da sizin de anneniz var. Sizin anneniz ne yapardı? Ya herkes
Yalnız ben bir şey diyeceğim. Bakın bir ara
Çok şeyler yapardı
o
ben evden
ama ben yapmadım.
tepkiyi normal karşıla.
gittiğimde
Bak o tepkiyi normal karşıla.
Ben yapmadım.
O zaman bizim tepkimizi normal karşılayın.
tamam ama ben kalkmışım.
Normal normal. Ben sana tepki gösterme demiyorum. Bir şeyler yaşamışsın o evde diyorum. Ama bir orta yol bulunabilir.
Ama hala daha eve gitme taraftarını siz konuşuyorsunuz.
Eve gitme. Hayır, eve git demiyorum ben sana. Ama orta bir yol bulunabilir. Anladın mı? Şu anda orada yaşadıklarınızdan dolayı.
Bulunamaz.
Bak Aydın bile şu anda üstü kapalı seni tehdit ediyor. Bu bir tehdit.
Evet, sen ne kadar sağlıklı kızım.
Üstü kapalı programı da tehdit ediyor. Bu da bir tehdit.
Ya.
Sen şimdi oraya gittiğinde güvenilir bir ortam olacağını düşünüyor musun?
Ne kadar sağlıklı o Hatay senin için. Dur hele bir dakika ya. Tamam, ben konuşmuyorum.
Bir düşün, gözünü seveyim.